Muhterem misafirlerimiz, Butik Muazzez'in defilesine hoş geldiniz. Şimdi İsviçre Lenks kürkünden şık bir manto, sunan Fatoş. Beş çaylarınız için şahane bir rob, Çiğdem takdim ediyor.
Enişte!
Sus kız, sus!
Enişte!
Koca
Enişte! Enişte!
Şimdi sıra gece elbiselerinde. Dört mankenimizin sunacağı bu şaşırtıcı tuvaletler biraz sonra huzurunuzda.
Koca
Bir yer görmüyorum.
Allah Nerede?
Allah! Tut, nereye tutayım ben kendim yürüyebiliyor muyum?
Karanlıkların içine
Ama barışma.
Allah! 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 Hiç de bir şey yok efendim. Biz bunlarla beraber geldik efendim. Göyden geldik efendim. Koca öküzü arıyor efendim. Benim üstüme kum almak istedi koca öküz bizim Köroğlu efendim. Ben de efendim dedim ki başımı devşireyim de dedim. Bakalım ne olacaktı. Oy koca öküz oy! Neler ettin bana koca öküz, neler? Neler ettin bana koca öküz, neler? Koca küzün dediğindedir dermanı, dermanı. Ölme de koca küz bu yılda kaldır harmanı aman, aman aşırdın beni, yoldan şaşırdın beni, derde düşürdün beni. Ha koca küz, ha Köroğlu, ha koca küz, ha kaşık düşmanı, ha koca küz, ha ben koca karı. Lan öküz kadar hükmümüz yok şu dünyada be! Canın çıksın emmi koca öküz! Ölecek zamanı bildin, bildin de koca karıyı koca öküz yaptın. Canın çıksın emmi! Yok demezdim eski kuvvetim olsa, ah olsa! Bari bizim herif öküzün yerine bir taze alsa, aman on beş yaşında, hem de aklı başında, bir de koca küzün gücünde. Ne diyorsun lan karı, ne diyorsun? Hiç herif on beş yaşındaki tazeyi alır da ok şaşmadan işe salar mı hiç? Üstüne kum aldığında kalın valla! Kum aldığında kalın da kuş sütüyle besler tazeyi. Sağda kuşun sütü sağmak düşer. Aklı başına devşir. Devşirdin. En iyisi benim kız Zımbırıyı satmam. Alırım dört beş bin başlık, üç beş bilezik, üstüne koydun mu al sana bir koca öküz daha. Emme! Büyüttüm getirdim on beş yaşına, yaşına. Yemeni bağladım sırma saçına aman, aman satayım gayrı, üstüne katayım gayrı, bir öküz tutayım gayrı, kocadım yatayım gayrı. Ay koca öküz oy! Neresin ana koca öküz?
Buyurun efendim.
E, bacılar ailesi burada mı kalıyor?
Evet, burada, yedi numarada.
Sağ olun.
Kandırıverdim hepsini. Allah kahretmesin seni! Ben şimdi nerede bulacağım koca öküzü? Abla!
Birini mi arıyorsunuz?
Evet, bacılar ailesini arıyorum. Burada kalıyorlarmış.
Bu da nereden çıktı şimdi? Dikkatli olmam lazım.
Kim bu kadın? Sümbül nerede acaba?
Tanır mısınız onları?
Tabii tanırım.
Buyurun içeri.
Ee, e, neredeler?
Burada yoklar.
E, burada kalmazlar mı?
E, tabii tabii burada kalıyorlar ama biraz alışverişe çıktılar.
Siz kimsiniz?
Ben onların bir akrabasıyım.
Sizi köyde hiç görmediydim.
Ben de bacılar ailesindenim ama onların köyünde oturmam. Bizim köy başka.
Eh, ben gideyim, sonra gelirim.
Aa, olur mu öyle şey? Bekleyin biraz. Neredeyse gelirler. Hem zaten benim de canım sıkılıyordu. Arkadaşlık ederiz. Siz onların nesi oluyorsunuz?
Hiç. Hiçbir şeyler. Köyden tanışıyoruz da.
Demek Kurupınar köyünde böyle yakışıklı delikanlılar da varmış.
Hı, yok canım.
Ne güzel saçların var senin.